Kamuflaj. Mürekkep balığı. Pek çok hayvan saklanabilir ve pek çoğu da bir dereceye kadar kendini gizleyebilir. Ancak çok azı muhteşem mürekkep balığının kamuflaj yeteneklerine rakip olabilir. Mürekkep balığı sadece renk değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda şekillerinin yanı sıra dokularını da değiştirerek kendilerinin kusursuz varyasyonlarına dönüşebilirler. Dışarıdan bakıldığında pürüzsüz bir cilde sahip olan bu şaşırtıcı yumuşakçalar, karmaşık kıvrımlar ve çıkıntılar oluşturarak dokularını değiştirebilirler. Aynı anda lekeli bir desene bürünerek yerleşmek için seçtikleri mini habitattan ayırt edilemezler. Sadece birkaç metre ötede ise tamamen farklı bir kılık değiştirme görünebilmektedir. Mürekkep balığı derisinin yüzeyi %500 oranında genişleyebilir. Ancak bu devasa esnemede renk zenginliğini kaybetmek yerine kendi aktif ışık yayıcıları bu genişleme için ayarlama yapabilirler. Yan yüzgeçlerinin nazik dalgalanmaları bu hayvanların okyanus tabanında hareket etmelerini sağlar. Bazen dokulu ve yarı saydam, bazen düz bir renk bloğu ve bazen de güvenli bir yarıkta canavar gibi görünürler. Renk ve biçimdeki hızlı ve zarif değişiklikler genellikle avcıları engellemek için yeterlidir. Ancak bunlar işe yaramazsa mürekkep balığının başka bir numarası daha vardır. Mürekkebin yarattığı sis perdesi avcıların dikkatini dağıtır ve onları çoktan gözden kaybolmuş görünmez bir avı aramak zorunda bırakır. Yanar dönerli mürekkep balığı gözlerimizin önünde bir görünüp bir kaybolabiliyor.